Çürük olanları çekeceğim Efe, tamam mı? Bekle, hazır mısın? Korkma sakın. Emir, ne oldu anneciğim? Ne yapıyorsun böyle? Oyun mu oynuyorsun abi mi? Abiye niye bakıyorsun? Efe?
Anne ben bunu yemek istemiyorum. Çikolata yemek istiyorum.
Efe saçma, bak orada sütün var, tostun var, muzun var. Onları bitirmek zorundasın.
Hı hı.
Efe bak sen çok çikolata yiyorsun. Yakında dişlerin çürüyecek senin.
Ben çikolata istiyorum.
Hayır Efe, onları bitiriyorsun çabuk. Hadi beni kızdırma. Çikolata falan yok. Bu kadar çikolata şeker yenmez.
Çikolata, çikolata yiyeceğim. Sana ne? Ben, ben açayım çikolata. Oo, burada çikolatalar varmış. Bunları da alayım. Helikopteri de yiyeyim. Hmm, çok güzelmiş. Bir tane de vereyim mi? Abicim sana ama daha veremem. Ben yiyeceğim bunları. Bunu daha yedim. Başka çikolatayı yiyeceğim. Oy çok sertmiş. Hmm, çok güzelmiş. Acaba çok mu yedim ya? Neyse ben biraz daha yiyeyim.
Emir. Efe? Bu ne hal böyle? Dişlerine ne oldu? Çikolatalarımı yedim. Ben sana demiştim ama Efe. Bekle, doktor amcayı arayacağım. Bak abini gördün mü nasıl dişleri çürümüş? Bak. Bak abiye. Ay çok çirkin görünüyor Efe. Bak o da bakıyor nasıl. Bekle ben doktor amcayı arayacağım şimdi. Heh, doktor geldi. Dur açayım kapıyı. Hoş geldiniz doktor bey. Efe'nin dişleri biraz çürümüş de. Efe nerede bakayım, gösterin. Burada Efe, buyurun.
Bakalım Efe ne yapmış dişleri. Efe ne bu dişler böyle? Ne yaptın sen dişlerini? Ne oldu? Çikolatalar mı yedin? Dur bakalım. Dur bakalım şu dişlerine bakalım senin bir. Bizim bir malzemeleri. Bunlar şu anda işimize yaramaz. Senin önce bir dişine bakalım. Oo, çok çürüklerim var Efe, çok. Oralara ne yapsak acaba? Dur biraz krem sürelim. Krem sürelim biraz. Acıyor mu çok? Uf, orayı sanırım iğne yapmamız gerekecek Efe. Korkma Efe, korkma, iğne yapalım hemen geçecek. Uf, acıyor mu? Oo, çok acıyor. Tamam dur dur iğnemi yaptım. Dur bakalım. Şuradaki şu çürükleri temizleyeyim. Çürükleri teker teker temizliyorum Efe. İyi geliyor mu? Acısı geçiyor mu? Dur bakalım şuradaki çürükleri de temizleyeyim. Evet. Bak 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 görüyor musun? Bak nasıl çürük var burada. Dur bakalım oraya. Şimdi en son şuradan bir dolguyu yapalım. Şuraya.
<laughs>
Şimdi bütün çürük olanları çekeceğim Efe, tamam mı? Bekle, hazır mısın? Korkma sakın. Çüyü çekiyorum şu an. Çektim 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 attım. Bakayım.
İşte bu.
İyi misin Efe?
Evet.
Bir daha otur bakalım. Şimdi seninle konuşacağız. Bir daha sakın o kadar çok çikolata yeme, tamam mı?
Tamam.
Aferin sana. Bak çürük dişi burada, sana şimdi göstereceğim. Bak çürük dişini görüyor musun? Bak Ömür sen de bak çürük dişine bak abinin. Çok kötü, bir daha sakın yapmayın böyle şeyler.
Bu da yedi birkaç tane ama iyi bir şey olmadı buna.
Sakın bir daha yapmayın, tamam mı?
Tamam.
Şimdi annenizin sözünü dinleyin, ben gidiyorum artık. Hadi görüşmek üzere Efe'cim. Bay bay.